Bilmiyorum. Ancak aynı gitmiş. Şimdi ölüm Allah örtmüş. Böyle e, hissimiz <clears throat> intikal fazla etmediği için latifemiz intikal ediyor. Beka istiyor, sonsuzluk istiyor. Oralara fazla his yapmayınca bir çekingenlik duyuyor. Ben şöyle anlıyorum yani. Mesela bir kıza kafayı takıyor, seviyor, intihar ediyor kız için. Değil mi? Bir fabrikada işi çıkmaza gidiyor, intihar ediyor. Bir kız için intihar eden bir insan, fabrika için intihar eden bir insan, cennetin hurilerini ve servetini görse kalır mıydı dünyada? Kalmazdı. İşte eğer ahiretin güzel yüzünü kabirle, kefenle, ecelle, kanserle örtmese hiç kimse kalmaz, intihar eder giderdi. Kız için intihar eden, huri için on defa intihar eder. Ama örtmüş. Çok istisna zatlara gaybi haller açılıyor. İşte oysa birbirine dün akşam misal vermiştim. Tebdil oluyor, tebeddül oluyor pardon. Tebeddül oluyor. Yani misalim şuydu. Bir pil vermiştim misal, pil. Kameraya koyuyorsunuz, kameraya. Film çekiyorsunuz. Pil bitiyor zahirde ama filme dönüşüyor. Film çektiniz. Bazen o çektiğiniz film harcadığınız pilin yüz katı, bin katı bir değer alıyor. Bazen işte o pille çektiğiniz hiçbir değer almayan bir film hatta mesuliyet yükleniyor. Bir pis bir şey çekiyorsunuz.
Pil de gidiyor.
He?
Pil de gidiyor.
Pil de gidiyor. Zahirde pilde bir eksiklik yok. İşte zahirde bedende bir şey yok arkadaşlar. Ömür, ömür pili filme dönüşüyor. Ölüm denilen şey pilin filme dönüşmesi. Bu. Bu kadar güzeldir aslında. Filme dönüşmesi. Tamam. Fakat his bırakmıyor bizi. His endişe ediyor. Ama biz biliriz ki pil, kimse görmüyor değil mi pilin içini? Boşta doluyu anlamazsınız elinizde. Anlaşılmaz yani. İçindeki enerjinin kilosu, kilo, kilometresi, yaz, tipi, kilosu yok. Hacmi yok. Özgür ağırlığı da yok. Enerjinin. Ama kocaman bir filmin sebebi olmuş. İşte arkadaşlar bir film hayatın çektikleri, çekilenler, harcanan ise pil.
Ömür pile benziyor. Onun için ömürün bitmesinden korkma. Doğru film mi çekiyorsun?